Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide yardım aracı gönderiyoruz Goodyear firması olarak. Deprem yardım aracı olarak da şöyle önde yazıyor görüyorsunuz. Renault Trucks olarak. Hop bir dakika bir dakika bir dakika bir detay gözümden kaçmadı. Şöyle. Vay. Bir yazı eklenmiş buraya. Bir yardım olacı, aracı olaraktan şöyle ha, haritayı açalım. Bruno'ya doğru gidiyoruz.
Yol ayrımı.
Deprem olmuş Bruno'da, Türkiye'de olduğu gibi. Yardım götürüyoruz şimdi.
Sağa dönün.
Sağa dönelim bacım. Renault. Şurada Sumo da var. Arkaya yatak matak da bir şeyler koymuşuz.
Sağa dönün.
Aa, içeride şey varmış lan. Tamamdır. Ee, yardım aracı olarak yola çıkalım dediler. Yo, yo,
Sağa dönün.
konuşamıyorum ben ya vallahi. Daha büyük dorsa vereceklerdi ancak e, tırın gücü yetmiyor. Şaka şaka.
Sonra sola dönün.
Level'ımız yetmiyor. Daha doğrusu level değil de Polonya'ya falan açmadığımız için, gitmediğimiz için.
Sola dönün.
Ve sağımızı solumuzu kontrol edelim. Düzgünce götürelim, malı teslim edelim. Arkadaşlarımız aç aç dışarıdalar, soğuktalar. Hijyen pedi medi ne varsa her şey arkada bulunuyor dorsemizde. Dorseyi de şöyle göstereyim. Goodyear firmasının bir dosyası. Dorsesi daha doğrusu. Dosyası ne ya?
Sağda kalın.
yüz elli kilometrelik bir yolumuz var.
Sonra sağa dönün.
Şöyle sağa geçeceğiz. Arkamıza, sağımıza, solumuza bakalım. Güzel, kimse yok şu anda.
Sağa dönün.
Hafif bir fren yapalım. Sağa dönüşümüzü gerçekleştirelim. Depremden ölen herkese Allah'tan rahmet, yaralarına da acil şifa diliyorum. Benim de bildiğiniz üzere iki tane arkadaşım vefat etti. Yapacak bir şey yok. Allah istediği canlarını aldı. Yapacak bir şey yok. Kurtulanlara, kurtulan, kul... Abi ben konuşma özürlüyüm ya. Kurtulanlar, kurtulanlar var. Heh, konuşamadım. Kurtulanlar var. Antalya'ya gelen de birçok kişi var. Delimine falan da biliyorsunuzdur zaten. Paylaşımlarını yapıyor sürekli. Hop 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 hop. Şöyle sola geçelim. Kardeşim, tırımız da güzel. Hızlı da gidiyor. İnşallah kardeşlerimizi çok bekletmeden mallarını, yardımlarını götüreceğiz. Gerçekten deprem çok sıkıntı bir şey ya. Halen daha da kontrol edilmesi gereken bir sürü bir sürü ev var. Ama ne yazık ki imar affı çıkarılıyor. O bu oluyor, bitiyor. Ya saçma bir şey de işte, yapacak bir şey yok.
Hay ay. Hop kardeşim dur geçme. Hoppa oğlum. Nasıl durdum lan öyle ben? Delimle'den, Fester Abdü'den Allah razı olsun. Herkesten Allah razı olsun. Çok güzel. Oğlum sürekli kameraya bakıyorum. Kamerayı açamadım neyse. Kasıyor açıktan sonra. Herkesten Allah razı olsun. Çok güzel bir milletiz. Vallahi çok güzel bir milletiz ya. Şaka, şaka maka değil. Harbi çok güzel bir milletiz ya. Şuradan bir oynanış diyeyim. Fareyle. Dur lan dur. Çok hızlı lan bu. Dur.
Düz ilerleyin.
Düz gideceğiz, okey. Oğlum bir saniye, çok fazla ya. Mouse hassasiyetinden mi kaynaklı anlamadım ki. Dur bakalım bu kadar yeter mi? Aynen yeterli ya. Daha çok kısmam gerekir de neyse yapacak bir şey yok. Mouse'la kontrolümüzü gerçekleştirelim ya. Oğlum araba bağırıyormuş. Ben de iki saattir böyle şey yapıyorum ya. Tır bağırıyormuş. Şöyle uzunlar lan dur dur. Birazcık daha kısa. Hop çibili dibili şak şak şak. Tırımıza bir vites daha attıralım. Hop ne oldu lan? Ha, kaza yapmışlar sanırım. Aman abi uzun yolda dikkatli olan, telefonda konuşmayalım falan filan.
Düz ilerleyin.
Bildiğiniz şeyler zaten bunlar. Dur lan oğlum. Mouse'la kontrol zor bu arada lan. Alışık değilim ya. Bir anda çeviriyorum. Oğlum onu malı düzgünce götürmemiz lazım zaten de. Dur ya.
Kardeşim ışıklarını açsana ya. Hop, dokunmadık değil mi?
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Arkadaşlarımıza mallarımızı götürelim, desteklerimizi götürelim.
Düz ilerleyin.
Kardeşlerimize. Ananı. Of. Tırımız gayet de iyi ya. Renault tır. Mod, mod kurdum modla beraber. Vites küçültelim. Yükseltelim. Sola geçiyorum kanka. otuz kilometremiz kaldı. Gayet güzel. Yardımımızı götürelim abi. Yardımlarımızı esirgemeyelim. Hepsinden Allah razı olsun herkesten. Halen daha dalga geçenler var ya. Şov, şov ana haber mi? Ana haber
Sağdan devam edin.
sunucusu mesela. Ya su-, neydi ya o? Mikrofonla konuşanların ismini unuttum. O mesela adama sesimi duyan var mı diyor. Adam var var diyor.
Sağ çıkışı.
Bağırıyor, gülüyor. Yok böyle bir karaktersizlik ya. Cidden yok böyle karaktersizlik. Diğerleri de dövülmüş. Daha doğrusu merdivenlerden düşmüş. Güzel. Allah razı olsun, eller dert görmesin. Ananı avradını, sola bakmadım ben hiç. Olan tırı olsun bize, arkadaki dorsaya zararı gelmesin. Bir sürü yardım malzemesi var içinde.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Tamamdır ablacığım, sağa dönelim.
Sağa dönün.
Oha oğlum, o nasıl bir dönüş? Çok sert döndüm. Bir anda hızlı döndüm daha doğrusu. Ya o.
Düz ilerleyin. Sola dönmeye hazırlanın.
Tamamdır ablacığım. Işıkta bekleyelim ya.
Sola dönün.
Işıkta bekleyelim dedim de burada böyle beklemeyelim. Yandı herhalde ışık, aynen. Şöyle geniş bir alalım.
Ama değdi.
Şuraya da girişimizi gerçekleştirelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet, yardım malzemesini de getirdik. Kardeşlerimiz de buradan alabilirler. Aynen öyle. Şuraya da park edip parkımızı gerçekleştirelim. Dönelim şöyle dorsemizi döndürelim. Aynen öyle. Tamamdır. Dorseyi de park ettiğimize göre şöyle bir çıkışımızı gerçekleştirelim. Şunu da ben bir boşalayım. Evet gençler, bugünlük bu kadar olsun. Bir nevi böyle bir roleplay yapmaya çalıştım. İnşallah eğlendirebilmişimdir sizi bu zor zamanlarda. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Allah'a emanet seviyorsunuz.